Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçemize hoş geldiniz diyeyim. Barınağımıza hoş geldiniz diyeyim. Son durumları biz sizlere atalım dedik. Şimdi bizim arkadaşlar duvarlara yağlı serpme atıyoruz. Yani buradaki maksat pirketi tutması bir. İkincisi de arkadaşlar yani pirketi sağlam tutması burada. Mesela kireç katmıyoruz arkadaşlar. Kireç kattığınız zaman şey olur. Duvar biraz daha zayıf olur. Onun için bu sağlam oluyor. Kireçsiz sadece çimentoyla ne onun ismi, kumu beraber katıyoruz. Katıp bu şekilde vurduruyoruz. Şimdi köpeklerin yerlerinde son aşamalardayız. Gördüğünüz gibi mesela burada ön şeyler dikilecek. Artık panjur diyeyim değil mi? O güzel olduğu için bana göre. <laughs> Yani ön korkuluklar dikilecek. Sonra burada işimiz bitiyor arkadaşlar. Yerler zaten aynı böyle. Durumlar bunlar arkadaşlar. Son şeyler yani bir yandan sulanıyor, bir yandan ön tarafını hazırlıyoruz. Bu da yani bizim en fazla alacak inşallah 3 günümüz alır en fazla. Bir de arkayı kepçe çalıştıracağım bir 2 saatlik 3 saatlik o kadar. Şimdi mesela Cuma Usta şey yapmış bunlar hepsini. Hepsini batırmışsın. Selamünaleyküm, kolay gelsin ustam. Cuma ustamız da suva işini yapıyor. Aynı şekilde. Şimdi suva yaklaşık 3 gün sürer değil mi en fazla? 3 günde çıkar. Uzatma uzatma, 4 deme. <laughs> 3-4 diyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Adam çalışıyor. Cuma Usta şimdi buna kireç katmayınca daha sağlam oluyor değil mi?
Evet.
Yani bunlar kendi Cuma Usta'nın tavsiyesi üzerine öyle yaptık. Biz onlardan fazla bir şey anlamazdık. Biz görüntüsünde değiliz arkadaşlar. Duvarın sağlamlığındayız. Duvar sağlam çıktığı zaman bizim için önemli olan o. Şimdi arkadaşlar bir yemek hazırlanırken kokusundan insanın yiyesi geliyor. Aynı hesap Cuma Usta çalışırken benim de serpesim geliyor aynı şekilde. <laughs> Sanki ben de yapabilecekmişim gibi bir his doğuyor. Arkadaşlar büyük araları çimentoyla dolduruyoruz. Küçük araları fazla şey yapmıyoruz. Teferruata girmiyoruz. Burada nefes alacak yer bırakmıyoruz köpeklere. Evet, gel Özkan'ım.
Arkadaşlar şimdi şeyleri anlatayım ben size. Panjurlar nasıl yapılıyor? Hatta şuradan yapayım. Şimdi arkadaşlar bu yapma aşamasında olduğu için bundan anlatayım. Üste vidalıyoruz. 4 tane büyük videni tutturdum. Sonra alta şeyleri çaktık bir yarım metreden fazla. Ne diyoruz biz buna? İnşaat demiri. Onların üzerine bindirdik. Artı şeyleri çaktık arkadaşlar. Şöyle şunları çaktık. Sonra ekstra birbirlerine bağladık arkadaşlar iki yerinden. Yani bu buraya arkadaşlar bırakın köpeğe aslan koysanız bunu yıkabileceğini, devirebileceğini sanmıyorum. İnşallah devirmezler. Sonra mesela burası bitmiş. Buyurun buraya buradan gösterelim. Bitmiş haliyle. Altı pirketle aynı şekilde biraz eşip orayı pirketi bol soğanın içine yerleştiriyoruz. Ama burası zaten aynı şekilde neredeydi o bizim inşaat demirimiz burada. Buradan bunu da betonun içinde tutturuyoruz. Ama kendi profili betonu elletmiyoruz arkadaşlar. Yani ileride beton atabilirsek diye pirketle onun için yaptım. Normalde kalıp yapıp beton da yapabilirdim. Bazıları söyleyebilir ne kadar sağlıklı falan. Arkadaşlar idareten olur yani. Sağlıklı olursa durursa dursun, durmasa zaten ileride olur ya diyorum. Beton olursa onu değiştiririz. Sonra arkadaşlar burada da tulumlarımız falan. Şimdi bura doğumhane tarzında bir şey yaptık arkadaşlar. Nasıl? Burayı komple balya atacağım. Vay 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 vay. Köpekleri görüyor musun? Sonra buraya balya atacağım. Köpekler burada yavrulayacak. Yavruları işte şuradan biraz önünü kapatarak yaparım. Şimdilik zaten başlarda çıkmaz. İleride daha da kapatarak falan. Neyse. Kışın hiçbir şey yapamayacağım için geçici olarak bunu böyle hızlı bir şekilde yaptık. Yani dişi hayvanların yavrulaması için veyahut da yavru varsa olur ya, kışın soğuk olursa o tarafa geçecek gibi. Çok şey olursa ne olur? Gerekirse çadır çekilebilir. Buradan USB atılır falan. Yani onlar yapılabilir ileriki aşamalarda ama bu aşamada ne? Yazın yani kış gelmeden bu beton işini en azından bu şekilde giderdik arkadaşlar. Bu şekilde iki tane gözü bu şekilde ayırdım doğumhane olarak. Tabi bu ne oluyor? Orada 1 metre. Bize burada 3 metrelik bir alan kaldı gene. Yani köpek rahat bir şekilde gezebilir. Sıkıntı yok. Durumlar bunlar.
Evet, şimdi arkadaşlar son olarak da gördüğünüz gibi iki tane şey yavru. Arkadaşlar bu dişi, bu erkek erken yüzünü annesi şey yapmış, kapmış yem verirken filan. Ama bunlar işte geçen paylaştığım videodaki gürünün yavruları arkadaşlar. Bu anne kopya, bu baba kopya arkadaşlar. Nasıl gürün derseniz arkadaşlar, gürünün küçüklüğünü ben kendim bildiğim için gürünün kopyası bu. Şimdi daha böyle 50 ayaklı vardı enek ama onlar gürü, yani güründen çok bu daha çok gürüne benziyor. Ama onlar da güzel olacak inşallah da. Toplam zaten 4 taneydi. Ben babalık hakkı olarak bir dişi bir erkek bana düştü arkadaşlar. Bunlar da bizim tosuncuklarımız. Şimdi bunlar şimdi bizim takipçilerimiz bir yavruya alışıyorlar, bir köpeğe alışıyorlar. Biz veriyoruz. Ben de mahcup duruma düşüyorum. Şimdi tam şey değilim, emin değilim verip vermeme şeyinde. Onun için fazla alışmayalım ama çok güzel enikler. Yavrular maşallah. Gel. Güzel kıvraklar. Kıvraklıklarına falan bir şey diyemezsiniz. Zaten sert olacağı belli. Ben diğerine Özkan'la beraber façalı diyoruz. Ama façalı niye diyoruz? Çünkü gözünde annesi yaraladı ya. Façası var. O şekilde yavrularımız arkadaşlar. Bu şeyde aynı şekilde ikinci doğumhane burası. Arka tarafta aynı 1 metrelik yer bıraktık. Şuraya geçiş yerleri falan. Durumlar onlar. Son olarak da buraya gelelim arkadaşlar. Şimdi bir kapı taktım. Bu kapı neyin nesi diyeceksiniz. Arkadaşlar demeyin. Bu şöyle biraz yaklaştırır mısınız? Şu kapıyı şurasına benim rahmetli annem babam en aşağı milyonlarca kez değmiştir. Bunun bir manevi şeyi var. Bir değeri var bende. Şimdi daha yani başka kapılar var da en dışarıya en uygun kapıyı ben buraya ayırdım. Buraya koydum. Gerçekten benim için manevi bir değeri var. Ne yaptık? Burayı kilidi falan yaptık. O şekilde yani kapanmasında şeyinde hiç şeyimiz yok.
Tabii pencere gene aynı şekilde evin penceresi vardı ama pencere biraz fazla büyük gelecekti. Onun için onu takmadım. Bu şekilde pimapenle giderdik. Şimdi bu suyu mesela buraya lavabo, dışarı lavabo, yani su olacak. Sonra soba deliği bıraktık filan. Şuralar komple kapanacak, sıvanacak filan. Zaten usta buraya geldiğinde ben özellikle dedim buraya sağlam şey yap çünkü kışın bizim burada günümüz burada geçecek. Bizim ikinci evimiz olacak burası. Arkadaşlar işte bu durumlar bunlar. Yorumlarınızı her zamanki gibi güzel yorumlarınızı, çirkin de olabilir, fark etmez arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Yavrular hakkında düşüncelerinizi, bizim barınak hakkında düşüncelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ama gördüğünüz zaman, şöyle bir baktığım zaman fena da durmuyor. Oluyor ufak ufak. Yani kafamdakilerin hemen hemen yani çoğunu uyguladım. Tabii kışa inşallah şeyi de yaparsak kış gelmeden bu şeyi 15 dönümlük araziyi çevirsek başka hiçbir sıkıntımız kalmıyor. Çünkü köpekleri koyurursam o zaman mutlu olacağım. Yani bu köpekleri koyuracağız. Arkadaşlar burada beraber besleyeceğiz. Beraber çiftleştireceğiz. Beraber yavrulatacağız. Beraber sahiplendireceğiz. Yani kafadaki bu. Ama bu arada işte bu köpeklerin mutlaka gezmeye ihtiyacı var. Yani bunu kısa zamanda olsa burayı çevirme, sadece şu alanı çevirsek burası çok çamur olacak, onun da eminim kışın. Onun için bizim için en iyi olan olay ne kadar şey kum döktürsen döktür, bayağı bir şey gidecek. Onun için ben şimdilik tüm tarlayı çevirip içeride rahat rahat gezsinler diyorum. Eğer o işi de yetiştirirsek, çünkü burada 2, 3-4 günlük iş, ondan sonra sadece işimiz o kaldı arkadaşlar. Allah'ın izniyle onu da yetiştiririz. Dediğim gibi yeni takipçiler ve yeni izleyenler için, diğer videoları kaçıranlar için arkadaşlar şöyle diyeyim. Altta keçe var sacın. Üstünde izocam var. İzocamın üzerinde sac var. Yani izolasyonu muazzam bir şekilde yaptık arkadaşlar. Tabi keçenin altında da tel var. İnce tel var keçeyi sarkmasını engellemesi için.
Genel durum budur arkadaşlar. Tabii bunun tamamen bittikten sonra çevre düzenlemesini yaparız. Şu çevreyi bir çekelim <laughs> durumumuzu. İnşallah çevreyi tam düzenledikten sonra sizlere daha videolar paylaşırız. Yani buradaki şey bizim köpekleri kış gelmeden önce kafalarını sokacak yerleri hazırladık çok şükür. Yani çok şükür. Diyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bir şey diyecektim. Bir antiparantezde hemen ufak bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar like, yorum mutlaka arkadaşlar. Çünkü bizim kanalımızı ayakta tutan sizin yorumlarınız, sizin like'larınız. Sevinirim arkadaşlar. Eğer ki like atarsanız, yorum yaparsanız. Görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla.